Değerli dostlar, herkese selamlar. Arama motorunda yükselmek isteyenlerin kanalı Backlink Danışmanı'na hepiniz hoş geldiniz. Kanalımızdaki son video olan S E O ve yapay zeka videosunda yapay zeka ile içerik oluşturmaya yönelik ayrı bir video çekeceğimizden bahsetmiştik. Bu videomuzda yapay zeka ile içerik oluşturma sürecinden bahsedeceğiz. Akabinde ChatGPT veya işte diğer yapay zekaların içerik oluşturma noktasındaki dezavantajlarından ve Google algoritmasının yapay zeka ile oluşturulan içeriklere olan bakış açısından ve verdiği tepkilerden bahsedeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. İlk konumuz olan yapay zeka ile içerik üretme sürecinden kısaca bahsetmek gerekirse şöyle ki, şimdi ChatGPT'ye siz bir prompt ilettiğinizde işte bir makale yaz veya işte iki yüz üç yüz kelime veya daha yüksek kelimelerde bir makale yaz şeklinde promptları ilettiğinizde ve ChatGPT veya işte diğer yapay zeka araçları bir makale üretiyor. Diğer yandan bu makale genellikle kullanıcıların beklentilerini karşılamıyor. Bunun da sebebi bir promptun yetersiz kalması. iki veya işte üç promptu ilettiğinizde, yani içeriği üçe böldüğünüzde giriş, gelişme, sonuç, bu üç bölüm için ayrı ayrı promptlar ilettiğinizde evet ortaya güzel bir makale çıkıyor. Fakat bu makaleyi bir araya getirmek ve WordPress tabanlı sitenize veya işte özel yazılıma bu oluşturulan içeriği post etmek bir tık otomasyonu bölen bir konu. İşte bu noktada da değerli dostlar, WordPress eklentisi olarak çalışan veya işte direkt olarak panel tabanlı çalışan A I yazılımları veya işte eklentileri var. Bunların da temelde sağladığı iki farklı avantaj var. Birincisi, herhangi bir prompt geliştirmeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Halihazırda zaten bu araçların belirli sektörlere yönelik çalışan veya işte direkt olarak genel anlamda çalışan bir prompt yapısı var. Bu minvalde de zaten bir yazılıma sahip. Yine oluşturulan içeriği artık görseliyle birlikte direkt olarak WordPress veya özel yazılımınıza post edebiliyor. Tabii ki bu araçların belli bir fiyatlandırması var. E, ChatGPT A P I sizden dahil olduğunda fiyatlandırma değişiyor. Direkt olarak sabit bir şekilde fiyatlandırma sunan, e, globalde ve Türkiye'de birçok farklı eklenti veya yazılım var. Diğer yandan biz bu konuya reklam yapmamak adına değinmeyeceğiz. Çünkü videomuzun konusu herhangi bir aracın reklamı değil. Peki ikinci konumuz olan, e, ChatGPT veya işte diğer yapay zekaların içerik oluşturmadaki dezavantajlarından bahsetmek gerekirse şöyle ki, ben görsel tarafında, e, A I'ların zayıf olduğunu düşünüyorum. Şöyle ki, e, evet güzel görseller oluşturuyorlar. E, bunu sağlayan birçok farklı araç var. Diğer yandan bu araçların oluşturmuş olduğu görseller genellikle kullanıcı deneyimini arttırmaya yönelik görseller değil ve yapay zeka ile oluşturulan görseller genellikle P N G formatında ortaya çıkıyor ve bunlar da web sitelerinde optimizasyon problemlerine sebep oluyor. Yine özellikle öne çıkarılan görsel tarafında evet kendini geliştiren araçlar mevcut, fakat İç görsellerde kullanıcıyı içerikte tutmak, kullanıcıya bilgi vermek veya kullanıcı deneyimini arttırmaya yönelik e, görsel oluşturma senaryosunun ben hala da zayıf olduğunu düşünüyorum. E, bu noktada ne kullanılabilir? Bu noktada Canva kullanılabilir. Canva oldukça erişimi uygun fiyatlı araçların başında geliyor. Bir diğer dezavantaj ise değerli dostlar, e, ChatGPT üzerinden konuyu anlatacağım. Şimdi ChatGPT tabanlı A I veya işte eklentilerde A P I ile ChatGPT'den veri çekildiği için genellikle güncel verileri çekmek çok imkan dahilinde değil. Örnek veriyorum. Şimdi hemşire maaşları Türkiye'de ne kadar diye bir e, soru ilettik ChatGPT'ye. ChatGPT'nin bize vermiş olduğu veride en düşük maaşın yirmi dört bin yedi yüz, ortalama otuz bin, en yüksek maaşın da kırk dört bin altı yüz olduğu verisi gelmiş. Tabii ki bunu Sivas Memleket adında bir web siteden çekiyor ve şöyle bir sıkıntı var. Ee, en yüksek hemşire maaşı bir kere kırk dört bin altı yüz T L değil. Sözleşmeli hemşire maaşları demiş ve özel hastanelerdeki hemşire maaşları demiş. En düşük maaşın on beş bin T L demiş. Şu anda asgari ücret yirmi iki bin liranın üzerinde. Türkiye'de en düşük maaşın on beş bin T L olması imkansız. Ortalama maaş asgari ücret maaşı demiş. E, herhangi bir hemşirenin özel hastanede asgari ücretle çalışacağını kesinlikle ve kesinlikle düşünmüyorum. E, şimdi buradaki temel sıkıntı şu. ChatGPT'ye siz güncel bir veri almak için soru sorduğunuzda sizin karşınıza güncel olmayan bir veri çıkarttı. Bu zaten birinci problem. İkinci problem de şu. ChatGPT entegreli A I araçlarında bu veriler daha da güncel değil. Yani e, siz şöyle düşünebilirsiniz. Ben işte bir yazılım satın aldım. E, yazılımda yazdırmaya çalışıyorum. E, ChatGPT'nin ön yüzde vermiş olduğu veri e, yazılımda çıkmıyor. Demek ki yazılım hatalı. Halbuki değil. Çünkü değerli dostlar, ChatGPT A P I tarafına, yani bu eklentilerin çalışması için gerekli olan bağlantı kısmına e, güncel verileri iletmiyor. Bu senaryoda da değerli dostlar e, ortaya çok absürt sonuçlar çıkıyor. Şöyle ki şu anda biz değerli dostlar hemşire maaşları ne kadar diye e, ChatGPT A P I'ni kullanan e, bizim kendi firmamıza ait bir e, araçta yazı yazdırdık. Bakın güncel maaşı on binden yirmi bin T L kadar çekmiş. Çarpılmış değer beş ile demiş. Şimdi bunun sebebi şu. E, biz burada bakın e, prompt düzenli alan, yani bu özelleştirilebilir bir prompt sistemi. Ben bu prompt üçte maaş promptuna, maaş diye bir prompt oluşturmuşum. E, bu prompta ben değerli dostlar tablodaki güncel maaş durumlarını beş ile çarp ve çarpılmış verilerle tabloyu hazırla diye bir prompt göndermişim. Bu noktada hemşire maaşları verisi on bin lira, yirmi bin lira gibi komik rakamlardan ziyade işte beş ile çarpılmış hali olan elli bin lira gibi bir rakama gelmiş. E, tabii ki bu, e, oranı siz şey de yapabilirsiniz. Mesela, e, fiyatlarıyla alakalı içerik oluştururken, e, örnek veriyorum A P I tarafındaki işte verilerin iki bin yirmi iki yılında kaldığını, e, hesaplarsak işte iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi beş arasındaki enflasyon oranını hesaplayıp burada biz prompta bunun çarpan değerini vermiştik ve, e, örnek veriyorum bir biranın fiyatı bu aracın çıktısında çarpılmış değerle karşımıza çıktığı için büyük oranda tutuyordu değerli dostlar. E, Google algoritmasının A I ile oluşturulan içeriklere olan bakış açısını da bağlarsak şöyle ki Google A I'ye karşı bir, e, şirket değil. Google'ın algoritmaları yine A I'ye karşı değil. A I konusunda Google'ın net olarak bununla alakalı yönergeleri veya Google'ın resmi web sitesindeki kaynakları da inceleyebilirsiniz. Google'ın genel olarak bakış açısı şu şekilde: A I ile olan içeriğe karşı değil, düşük kaliteli içeriğe karşı. Siz hemşire maaşları diye, e, bir A I'ya içerik yazdırdığınızda buradaki sonuç, yani maaş verisi yirmi beş bin lira gibi bir rakam, e, çıktı oldu. Otomasyonla sizin web sitenizde direkt olarak bu içerik yayınlandı. İşte bu düşük kaliteli içerik oluyor. Çünkü kullanıcı Google arama motoruna hemşire maaşı ne kadar diye yazdığında öğrenmek istediği tek konu, bakın öğrenmek istediği tek konu hemşire maaşının iki bin yirmi beş yılı itibariyle Türkiye'de kaç para oldu? Bu veriye sizin web sitenizde ulaşamadığında yirmi beş bin lirayı gördüğü anda zaten insan anlayabiliyor. Sonuçta asgari ücret zaten yirmi iki bin liranın üzerinde ki hemşirelik de öyle asgari ücret seviyesinde olan bir meslek değil. Direkt olarak web sitesinden, e, çıkıyor. Bu da değerli dostlar sizin içeriğinizin düşük kaliteli olduğu anlamına geliyor. Bu senaryoda Google, e, ilgili siteyi veya işte ilgili içeriği cezalandırıyor. Sıralamasını düşürüyor. Otoriteden dolayı iyi bir sıralama sonucu elde etmişse işte ya güncellemede veya işte belirli periyotlarla yapmış olduğu, e, algoritmik değişikliklerde mevcut içeriği direkt olarak alt sıralara alıyor. Burada da web sitesi sahibi şöyle düşünüyor. Ben içeriklerimi A I oluşturdum. E, A I oluşturduğum için benim içeriğim ceza aldı ve ben sıralama kaybettim. Halbuki değerli dostlar bunun sebebi içeriğin A I ile oluşturulması değil, İçeriğin doğru veriler içermemesi ve düşük kaliteli olması. Peki bunun önüne neyle geçebilirsiniz? Hangi aracı kullanıyorsanız kullanın. E, belirli araçları deneyebilirsiniz. Piyasada satışı gerçekleştirilen. E, bunun çok bir önemi yok. İçerik çıktı alındıktan sonra, yani içeriği işte anahtar kelime ilettiniz. E, olması gereken gerekli, gereklilikleri kullandığınız yazılıma ilettiniz. İçerik çıktı alındığı senaryoda içeriği manuel bir şekilde düzenlemeniz gerekiyor. Görseller işte A I ile oluşturulmuşsa ve Kullanıcı deneyimini arttırmaya yönelik görsellerde ise kesinlikle ve kesinlikle görselleri işte Canva gibi araçlardan düzenlemeniz gerekiyor. Onun dışında veriler güncel değilse güncel verileri eklemeniz gerekiyor. Kaynakça ekleyebilirsiniz. İşte eğer e, mevcut yazılım sıkça sorulan soruları içermiyorsa ChatGPT'de direkt konuyla alakalı sıkça sorulan soruları oluşturup e, mevcut web sitenize ekleyebilir. Tablo oluşturmuyorsa yine de değerli dostlar tabloyu da ChatGPT'den oluşturup içeriğinizi ekleyerek hem içeriğinizin düşük kalite seviyesinden yüksek kalite çık- seviyesine çıkmasını sağlarsınız. Hem de S E O noktasındaki değerli dostlar uyumunu veya işte kullanıcı deneyimini bu şekilde manuel yapmış olduğunuz müdahalelerle arttırmış olursunuz. Şunu net bir şekilde söyleyelim. Yani ChatGPT aşağı yukarı işte ortaya çıkıp A P I verdiği senaryoda A I ile içerik oluşturulmaya başlandığından bu yana A I ile alakalı çok fazla deneme yaptım. E, düşük kaliteli içerik her zaman e, Google tarafından olumsuz değerlendirildi. Fakat e, manuel değişikliklerle e, işte içerik girdiğimiz web sitelerimizde oldukça güzel sonuçlar aldık. Almaya da devam ediyoruz. Ama dediğim gibi kesinlikle ve kesinlikle A I ile içerik oluşturmanın temel kuralı içeriğe manuel bir şekilde müdahale etmek, içeriğin kalitesini arttırmak değerli dostlar. Backlink danışmanı olarak Backlink ve S E O hizmetlerinde sizin her daim yanınızdayız. Sipariş öncesinde ve sonrasındaki sorularınız için va nokta me slash backlink adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda aktaracaklarımız bu kadardı. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.